Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Yakışıklı oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ ve eşi Başak Dizer koronavirüse yakalandı. Dünyada milyonlarca kişiyi etkileyen koronavirüs Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer'i ikinci kez vurdu. Oğlu Kurt Efe doğduktan sonra yaşamlarını Bodrum'da sürdürmeye karar veren Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer çifti koronavirüse yakalandı. Kıvanç Tatlıtuğ Başak Dizer çiftinin oğulları Kurt Efe'de korona olduğu öğrenildi. Geçtiğimiz günlerde yüksek ateş belirtisiyle test yaptıran çiftin sonuçları pozitif çıktı. Bodrum'daki evlerinde karantinaya çekilen Tatlıtuğ ailesinin hastalığı hafif atlattığı öğrenildi. Kıvanç Tatlıtuğ'un iki projesinin olduğu Netflix'in gecesine de bu nedenle katılamadığı bildirildi. Ben de bu üzücü haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.